Kurbağalarının Akdeniz'deki en önemli yuvalama alanlarından.
20 0 3 saniye. 20 0.
Hüseyin Goncagül bu akşam bizlere günümüzde maalesef önemini kaybeden eski bir mesleği anlatıyor.
Kış akşamlarının lezzetli bir içeceği deyince akla onun adı gelmezse olmaz. Boza. Peki ya bozacılar? Boza, buğday, arpa, darı gibi tahılların fermente edilmesiyle birlikte içerisine eklenen su ve şeker ile elde edilen bir kış içeceğidir. Bozacılar ellerinde güğümleriyle birlikte kış mevsiminin akşam ve gece vakitlerinde sokaklarda yankılanan sesleriyle bilinir. Boza! Ülkemizin bazı mahallelerinde hala onların sesleri kulaklarımıza çalınsa da günümüz kentleşmesinin içinde kendilerine yer buldukları pek söylenemez.
Acaba canım ülkemizin havası yarın nasıl olacak? Bunu öğrenmek için şimdi sırada TRT Çocuk Haberin Olsun hava durumu var.
Marmara bölgesi karlı. Balıkesir 1 derece. Ege bölgesi parçalı bulutlu. İzmir 7 derece. Akdeniz bölgesi bulutlu. Hatay 8 derece. İç Anadolu bölgesi sisli. Sivas -4 derece. Karadeniz bölgesi karlı. Çorum -2 derece. Doğu Anadolu bölgesi karlı. Hakkari -5 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi bulutlu. Gaziantep 4 derece.
Ve bu akşam için bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Arkadaşlar her akşam söylediğimiz gibi hem ülkemizden hem de dünyadan haberimiz olsun istiyorsanız bizi izlemeye devam edin. Bu arada bizim programımızı izlerken hep sunucularınız Kıvılcım ablanız ve beni görüyorsunuz ama yapımda ve yayında emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hoş kalın, hoşça kalın, iyi akşamlarınız olsun.
Benim adım Ajan Olimpia. Bu da ortağım Ajan Otis. Bu yemekten sonraki boş tabağım. Bu yine Otis'le ben. Çocukların yönettiği bir kuruluşta çalışıyoruz. İlgilendiğimiz olaylar ilginç, gizemli ve çok acayip. Görevimiz işleri yoluna koymak.
Çabuk ol Olimpia.
Geliyorum Bayan O. Aa! Biz kimiz? Biz tuhaf işler takımıyız.
Koltuğa yapışanlar.
Arkadaşlar çok gizli bir görev için Sektör 218'e gidiyorum. Olimpia şu karıştırıcıyı uzat.
Aa, Bayan O, siz yokken.
Otis, hipnoz çarkını verir misin?
Ama bize bu görevle ilgili hiçbir bilgi vermediniz.
Şimdi buna zaman yok. Dünyanın geleceği tehlikede.
Peki bu arada biz ne yapabiliriz?
Gideceğim yere vardığım zaman sizi arayacağım.
4 dakika.